Nerede benim oyuncaklarım anne?
Annem bu soru.
Hı? Siler sonra yapacak şimdi.
Ne şimdi? Çanta görünümlü masa mı oluyor?
Evet. Bavul çanta.
Dışarıda mı yiyeceğiz baba?
Evet arkadaşlar, çanta görünümlü dört kişilik masa açılımı yapıyor.
Bunu dışarıda yiyeceğiz. Bekle.
Ayakları doğma değil mi bu baba?
Hı hı.
Orası oturma yeri bir tane.
Aynen koyma yere. Cıvatamız gevşemiş. Sıkalım.
Öyle değil bir tane bekle.
Geç öykü. Çekin.
Döndüreceğim mi?
Tabii.
Yanar baba yanar.
Dur kızım. Dur bakayım.
Oturacak.
Dur. Dur kızım. Bekle biraz. Bekle tam ortası. Hı.
Biraz daha sonra doğru kaydır.
Ver.
Böyle bir, bir ateş.
Hı.
Ateş yapabilirsin.
Ben diyorum.
Altımıza minder getirelim.
Ne?
Şunu alalım.
O olmaz.
Olmayacak ya.
Baba.
Hı. Yani he kokusu iyi. Al babam üstüne otur.
Baba ben şey yapıyorum.
Al bakalım. Ha, otur hem burada ısınıverirsin, iyi olur. Yapacak bir şey yok ne Aşkım sıcak sudan soğuk içine bakın ben ne ya.
Niçin istiyorum ben?
Gel şöyle.
Ama baba.
Çayımızı dem kızım.
Baba ben de bileyim miyim?
Ha?
Ben de bileyim miyim?
Gör kızım oradan otur da gör işte. Oo mis gibi gördün mü? Dur bekle kızım bekle.
Nereye geldik?
Ne yapacağız baba?
Peki.
Ben sıcak su mu içeceğim baba?
Hı?
Sıcak su içeceğim ben.
Hı.
Neden öyle yapıyorsun baba?
Demleniyor şimdi. Gel bakalım.
Senden yok. Baba bekle. Kırmasın.
Niye? Kırangır.
Şuna.
Isınmıştır.
Baba. Anne.
Peki kahvaltı zamanı.
İyi mi? Değil mi? Babanındır o. Baba kızım, babanındır o.
Geliyor zaten. Ama bunu yıkamıştık. Gelebilir. Ben de bilmiyorum.
Çorba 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 ıslanmışsın. Şu mu?
Alo. Neredesin? Ha. Geç gelsin bari.
Kaç tane yap?
Aa, e, saat kaç şimdi daha erken.
Bunu dedim.
Aa, iyi bakalım bir an şey ah,
Ayağım soğudu. Ne baba?
Babaannen sabah yapmış senin için. Gel bu tarafa otur sen sıcak başına.
Ben şöyle.
He, gel. Aa, dört tane mi kattım çay?
Çünkü telefonu açmaz ki.
Tüh. Üç katacağız değil mi?
Dur baba.
Kızımı ayva yaprağım işi.
Olur. Nane de katarız değil mi kızım?
Bunu dökeceğiz.
Bak şu ayva yaprağı delci ayva işte.
Bir dökeyim. Hı.
E, o feyzi gene.
O mu güzel sana?
O güzel tabii.
Aşkım şu ondakinden ayva yaprağından. O zaman.
Hadi bu dedim.
Ha bu aşı. Bunu feyzi olmaz.
Bunun tadı güzel değilmiş kızım.
Ha ondan.
Tamam bu da bizimki.
Ben, ben hep bundan
Anne bizimki de iyi.
Ha?
gidiyorum.
Getirin.
Aşı anam o. E yesin içsin gene de.
Anne fark etmez.
Yalnız soğa bak delci.
Getir.
Al baba al.
Hadi gelin.
Onun daha çok şey.
Karıştıralım madem.
Bu kadar olmaz.
Hayır.
Fark etmez anne bu da.
Tamam mı? Bir o daldan bir o.
Anne.
Neden daha çok verdi?
Tamam bir iki tane.
Şu kadar yeter.
Ne yapacaksın sen şimdi o yaprakları?
Kadar.
Yeşil
Orada.
Olsun varsın.
yaprak.
Şunu açtım.
Toplan gibi.
Ha, taşıma.
Yeşil yaprak.
Orada ısıtmayacağım mı gülüm bak?
Hayır. Isıtmaya gerek yok.
Soğumuş mu? Yağladık mı?
Hadi bakalım. Sıcak olmuş ama. Şekerimiz yok değil mi?
Şey
Elini, buna dokunman çok aşırı sıcak olmuş.
Şekeri sen getirdin ya bebeğim az önce. Hatta onu ona kattım.
Ha, masada.
Yok.
Masada nerede olacak bu?
Hiçbiri açmayacak bir yandan olsun.
Kimi arıyorsun anne sen?
Şey, Ayşe yengen arıyor. Hikmet dayın aradım. Hikmet dayın zaten yatıp vardır da. Kızak, kızın gacık karnı şiş gibi geldi de.
Bizim mi?
Hmm.
Otur fark etmez.
Biraz
Ha?
Oraya otur dedi.
Sen de oturuyor musun kızım?
Ya.
Oturayım ben kızımın yanına otururum. Sen ben. Kızım. Biz hepimiz götürün bu.
Götürür.
Ha?
Götürür.
Götürüyor. Bir şey yapmaz ama.
Öyle mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu çöz babam.
Sıktı mı kızım? Sıktı mı? Ha. Kızım yağı yapıyor. Ben.
Kızım kızım çıksın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yapacağım baba.
Allah Allah. Beklesin. Ne? Bunu mu çıkaracaksın?
Şu ikisi yağlı değil. Belki yağsız yiyen olur diye.
Tamam bu biraz soğusun gari kızım, tamam mı? Soğusun. Hatta çok katalım suyunu, soğusun geliyor.
Sabah mı yaptın anne sen bunu?
Sabahla.
Ne ara kalktın?
Bunun gelmediğinde ilk attırdım işte. Bir tane.
Of of of.
Bir de çay katarız kızım hatta değil mi?
Ha, çöp, çöp.
Ne ara mayaladın ettin?
Şurada duralım da buz gibi dursun.
Baban git giderken mayaladım.
Şurada hemen soğusun, tamam mı baba?
Allah.
Çökelik peynir de vardı.
Hadi ye bakalım.
Aa, unuttum.
O ne etti mi? Çökelik peynir.
Birer mi yiyeceğiz?
Vereyim mi babaanne?
Yiyebilirsin kızım.
Sıcak ha.
Ye.
Ben getirdim.
Elim yandı benim ya.
Ye.
Benim elim yandı ki.
On, onda mı?
Ha. Hı hı.
Hmm, hayır ya, şundan yandı elim. Sapı çok aşırı ısınmış anne.
Ve
E, orada kızmış güzel. Alır. Ye. Hadi kızım. Ye kızım.
Çatalım nerede? Şey değil mi babaanne?
Tamam, tamam kızım. Çatalı yiyeyim ben.
Çıkırık bir. Baba katma bunu.
Kaçma. Ee, go.
Bu taraf yok.
Bu yana nasıl?
Hmm.
Ha.
Hmm.
Benim eller şu an kavruluyor.
Ha? Sen şunu almışsın anne.
Hmm.
Anne sen niye almasın?
Alayım kızım. Hmm, çok güzel.
Biz ocak bardağı gibi kızımla, değil mi kızım?
Ya. Yaptık la.
E, soğuk bir yere koysan gider.
Anam benim kızıma.
Kızım benim.
Çok kızım benim.
Canım kızım.
Çok tatlı bu.
Küçük domates ye. Hadi bakalım.
Al kızım bakalım.
Hmm, çok güzel domates.
Of of.
Babaannen sabahla uyanmış erkenden kahvaltı şey fazlama yap demiş.
Evet.
Gözüm acıyor.
Yakaladım sabahla.
Hakikaten üstüne geldi.
<laughs>
Tam baş bir tek tatlı.
Ver bir tane.
Değil mi kızım?
Öykü.
Yok.
Hangisinden istersen.
Gözüm acıttı.
Şekerci olarak dedim ya. Bunu yiyeyim. Yine zaten.
Şey kaymak mı?
Hı hı. Ah.
Hmm.
Kızım da çok sever.
Ben bari çalmak severim anca.
Vallahi.
Ancak.
Sen çilekli kaymağın tadını biliyor musun?
Hı.
Hmm.
Şimdi gör bak, senin için çilekli kaymak yapıyor.
Çilekli ye.
Hmm.
Bak.
Of of of.
Hayır, o benim dişim acımıyor anne.
Ya iyi tamam yeme kızım.
E sen bilirsin.
Tamam sen bilirsin.
Tamam.
Ben onu çilek isterim.
Tamam bu.
İyi peki.
Çatı istemem.
Bak.
Şaka değil ki bu.
Gerçek ya. Gerçek kızım.
Oha.
Anne sen de içecek misin?
Oha sen de ye bak, ben de yiyeceğim.
Çok güzel. Sen içine koy çilekten.
Bak bak. Hmm.
Ama ben bari çalmak severim.
Hı?
Burada ben yok ama.
Bu çok tatlı kızım.
Bazlamayı kızım. Babaannen senin için yaptı.
Gel benim kızım.
Birazdan kanlı yapacağız değil mi kızım?
Öyle mi?
Birazdan kanlı yapacağız biz. Kızımla. İkimiz. Tekerler sen mi şey etsen koysan ki kızım.